Arkadaşlar merhaba. Bugün yanımda Shelly ile Türkiye sıralamasına girmiş bir isim var. Yanımda Gece Baykuşu yani 24 rütbe Shelly ile Ege var. Hoş geldin Ege.
Hoş bulduk.
Bu arada Ege'nin kanalının linki açıklamalar kısmında, bir de Discord kanalı da açıklamalar kısmında var. Şöyle hemen hesaplaşma giriyoruz. Çift hesaplaşma.
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanka sen soldaki kutulara git.
Aynen. Ben keşke ben onları göstereyim. Ya. Neyse fark etmez.
Boş boş boş, sıkıntı yok. Orada bir tane daha var galiba sağ üstte. Yanlış görmediysem.
Aynen buraya Jack geliyor. Bu arada benim kasma gitti galiba ya. Evet arkadaşlar Ege'yi görüyorsunuz, mükemmel. Yok etti adam.
Bu da yok artık. Direkt ortaya gidelim. Direkt direkt.
Tamam.
Ortada çölümüşler.
Reisim benim.
Allah boşuna bastım.
<laughs> Bazen böyle aksaklıklar oluyor biliyor.
Bazen böyle olabiliyor.
Aa, hesaplaşma.
Robot onlara gitsin.
Tamam. Ben de şuradan şöyle gel.
Veya bize gelsin. Sonra hop gitti.
Çocuk kendi ölümünü yazdı ya.
40 canlı.
Çocuk kendi ölümünü yazdı.
<laughs> Mükmemmel bir maçtı ve devam edelim.
Bu arada arkadaşlar merak edenler için Ege'nin profilini gösteriyorum. 1558 3. zaferi var. Geçilen son şehir usta, son boss o da usta. Yüksek boss o da usta maşallah. Hepsi usta.
<laughs>
<laughs> Neyse.
Ortada hiç yük yok oğlum.
Galiba. Bu bende.
Tam bu da bende. Burada Mike geldi.
Bu arada arkadaşlar söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum da Ege'nin şeyi var.
Neden geldi ben de anlamıyorum.
Ejderhası var. <laughs> Şaka şaka.
<laughs>
<laughs> Şilis'in iki yıldız gücü de iki ay aksesuarı da var. Yıldız güçleri tam. Ege'nin ejderhası var.
Kanka beni sıkıştırıyorlar burada. Ben öldüm bu arada. De bu Mike da sıkıştırıyorlar ve 8 bitti. Aferin.
Ağzını kırdım onlar.
Oraya pek yaklaşma, ultini atabilirsin bir de.
Çok güzel attım.
Olsun olsun. O hasar yedi. Yeleği kırıldı onun.
<laughs> Yeleği kırıldı. Kanka raş raş. <laughs> Yeleğini kırdım raş.
<laughs> Barley'i alabiliriz. Ve aldık da zaten.
Aldık zaten.
Güzel. 8 bit bir dibime gelse. Keşke bir dibime gelse. Tabii vuramaz değil mi? Aynen vuramaz. Ama bir vurur.
Mr. P vurur.
O kötü olur. Çok temizledi. Leon orada bir kargaşa. O öldü. Ne oluyor burada?
Yürü yürü ulti. Helal.
Wow.
Kanka.
Aga be, aksesuarımı basmamak için öldüm be. Aga be.
Aa, boşuna attı. Değişik. <laughs>
Değişik. <laughs> Olsun, güzel maçtı.
Olsun, bir birincilik, bir ikincilik. Bu maçta birincilik olalım. İnşallah.
İnşallah.
Hadi bakalım girelim.
Bu arada arkadaşlar ben 13.545 kupa oldum bugün. Kasmıştım ama. En yüksek kupam 13.582, bugün düştüm işte. <laughs>
Ne halledersin sonra. Bu maçta birincilikle kapatalım, mükemmel olacak.
Aynen.
Sen soldakine git.
Okey.
Ben şimdi sağdakine gideceğim.
Tamam. Tek. Aldım.
Burada bu var. Burada iki tane varmış orada.
Tamam gel orta. Oy, ben boyu yok ettim.
Kanka bekle, ben şu
Kanka ben öldüm galiba. Aynen ben GG.
Piper öldü değil mi? Aynen. Az önce bana gülücük emojisi attı.
Ölme. Uy.
Uf. Bak. Bak gülüyor. Ben de ona gülüyorum. Piper bayağı iyi oynuyor. Sık onları, sık. Sen uzak menzilsin. Sık onları.
Aha.
Aferin.
Taretinin ağzını kırdım onlar. Vay oha. Aa!
Güzelmiş.
Aa! Ödüm koptu. Ödüm koptu.
Oğlum ben burada hiçbir yere gidemiyorum. Sıkıştım.
Kanka yukarı kaçabilirsin ya. Ama altta Frank var. Kaşınma Frank. Ya da kaşın ya.
İşte onun ultisi var mı diye baktım da var galiba. Nerede bu?
Yok be burada. Kaçmış.
Gitmiş.
Aha. Beleş robot alalım mı?
Robot geldi.
Beleş robot. Beleş robot aldık.
Benim robot. Öldü güzel.
Nasıl sıfır aksesuarım kaldı benim ya?
Sıfır mı var? Benim daha 3'te 3 var.
Aynen. Aa! Aa! Neyse. İnşallah birinci oluruz. Amin. Tam orada seni hayatta öldüremezler.
Şöyle
İki yandan sıkıştırsalar bile hayatta. Robota kol bastı çektiriyorlar he.
Oğlum onlar bayağı güçlü oldu derken
Ben ortalarına gönderdim abicim.
bayağı vuruyorum onları. Benim oyun kasmaya başladı.
Abi güdümlü şeysini attı.
Evet.
Zımbırtısını attı.
Aksesuarını mı?
He. <laughs>
<laughs> Bir maç daha atalım mı?
Atalım.
Hemen gelelim. Ortada iki tane yük var. Bizde yanımızda üç tane yük var.
Bu arada arkadaşlar bana dedi bir dahaki sezon yine Türkiye sıralamasına kasacakmış.
Bizdekiler daha karlı. Aynen. Çünkü bu sezon bizde 8 gün kaldı.
Bu sefer 25-26 rütbe falan yaparsın ya. Bir 700-800 kupa yaparsın.
İnşallah.
Ay yaparsın.
Sen uzaktan vur bunu, yani dışarıdan vur, hiç içeri girmeyelim.
Yaparım. Bir tane emze tokatladım biraz.
Vur onları vur. Aynen bayağı iyi oldu.
Ben ortadan şu yükleri alıyoruz.
Biz de ortaya mı alsak?
Aynen ya, ortayı biz emcürelim.
Zaten bu bir gitti oradan. Aynen güzel. Leonlara robotu kaptırmamız kötü oldu biraz.
Şimdi Allah wow kanka sakın bir yere gösterme tamam.
Benim bir ultim olacak burada.
Oha be.
O bir oradan hiçbir şey yapamaz.
Aynen hemen önde de şeyler var. Kanka bence o iki yük için değmez ya. Kaç kaç şeye bas kaç ya, tamam neyse.
Bence de Amazon boş ver. Kararsız kaldım da. Ya hemen bunu kesim zaten bu üç yük. İki yükten daha karlı. <laughs>
Aynen.
Şimdi biz ortaya gitmeyelim. Ortada sıkışıyoruz.
Bak burada B var.
Aynen güzel oldu burası kırman.
İçeri girdik çünkü.
Yani altta da bir var.
O küçük bir şey yapamaz da.
Dikkatli ol.
Şimdi bir çaksa tamam.
Şu an.
Of vurdum bir tane.
Yukarıdaki bir robot kesiyor. Daryl'la birlikte.
Kanka ben alttaki B'yi neredeyse aldım.
Yaklaştım onlara. Kanka benim de bu çok kötü. Yani durumu. Robot onlara gidiyor yine. Ben de ağırlayacağım onları. Sana doğru geliyorlar.
Gördüm. Of of. Doge'u gördün mü ya? Doge efsane dojladım. Aa!
Vay.
Zıpla helal. Oy! Ultimi atarken nasıl zıpladım ben öyle?
Öldü.
Öyle bir şey var mıydı? Oh, oh, oy. Vay.
Öldüm. Hadi ya.
Olsun arkadaşlar. 5 tane mi 4 tane mi ne? Mükemmel ötesi maçlar çıkardık. Son maç birazcık tırt oldu da. Boş verin onu. <laughs> Onu boş verin.
Aynen. Bayağı güzel maçlar çıkarttık.
<laughs> Tamam. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.